Galatasaray evinde Arel Üniversitesi Büyükçekmece'yi ağırlıyor. Hava atışı gerçekleşti. İlk hücum konuk Arel Üniversitesi Büyükçekmece'den. Tybee, Kenny Hayes. Pas arası orada.
İşte.
Göksel'in Köksal açık alanı değerlendirdi ve turnikeyi bıraktı Göksel'in. İkili sıkıştırma hemen Williams'ı buldu. Williams'tan çok iyi bir pas. Tybee smacı vurdu. Devin Williams sıkıştırma üzerinden Nigel Hayes. Ve Tybee kendisini savunuyor. Zach August orta mesafede. Zach August airball geldi Zach August'tan ama Nigel Hayes airball'unu bir asiste dönüştürdü Zach August'un. Danny Gibson'dan pas. Şimdi Kenny Hayes çembere baktı. Üçlüyü gönderdi. İsabeti buldu.
Bir tarafta yedide sıfır, bir tarafta birde bir.
Kenny Hayes'e oranda daha kalın. Göksen'in dışarı çıkarttı Harrison bir üçlükte. Bunda isabet var. İlk üç sayılık isabeti Galatasaray'ın.
Nihayet en doğru eli buldular.
Tybee'den perde. Kenny Hayes. Kenny Hayes zorladı pozisyonu. Bu kez daha zor pozisyonda yine isabeti buldu Kenny Hayes. üçe bir yakaladı Galatasaray. August orada Matt Tybee iyi yer tuttu. Bitiremedi Galatasaray'da Zach August. Yaka Klobuchar, Danny Gibson. Topu kazanmak için bir savaş var adeta. Ve o topu kazandı Galatasaray. Zach August bu kez sol eliyle bitirdi. Danny Gibson kenarda. Kenny Hayes oyunda. Devin Williams. Pota altından topu oyuna sokan Arel Üniversitesi Büyükçekmece. Kenny Hayes. Çembere yöneldi. Kenny Hayes kendi kullandı. İstediği gibi değil Devin Williams. İki kişiye rağmen hücum reboundu ardından smaç. Devin Williams, Osiris Eldridge alır almaz üçlüyü gönderdi, isabeti buldu.
Oo.
İlk yarıyı Osiris Eldridge'in üçlüyü bitiriyor.
Devin Williams'dan korkup geri adım attı Nigel Hayes.
Aaron Harrison üç sayılık atış hem de hücum süresi sona ererken. Kerem Özkan oyunda Arel Üniversitesi Büyükçekmece'de. Zach August, Yaka Klobuchar. Ters taraftan gitti.
Çok güzel, çok.
Klobuchar çift elle smaçladı.
Yalnız tamamen akıl oyunlarıyla geçti.
Can Korkmaz. Nigel Hayes. Bir kez daha topu aldı Nigel Hayes. üç sayılık atışı isabetli.
Nigel Hayes bugünün yıldızı oluyor Galatasaray adına.
Can Korkmaz. Yaka Klobuchar. Zach August'tan üst üste perdeler. Yaka Klobuchar. Çok kritik bir üçlük geldi Klobuchar'dan takımı adına. Can Korkmaz. Yaka Klobuchar. Nigel Hayes günün yıldızı oldu Nigel Hayes. Bir de asist yaptı ve Zach August. doksan üç seksen beş Galatasaray Arel Üniversitesi Büyükçekmece'yi mağlup ediyor Sinan Erdem Spor Salonu'nda.